Kayıtta mıyız? Evet. Selam arkadaşlar. Mini bir toplama hasılat videosu çekmeye karar verdim. Ee, bir saat boyunca toplama yapacağım. Şu yol rotasyonunda gidip geleceğim. Enerji potu. Aa, enerji potu almamışım. Neyse, bunu geri dönerken e, bir saatlik e, toplama kazancı ne kadar oluyor ona bakalım istedim. Hem de yani toplama yapacaktım, üstüne denk geldi. E, Masters'ın bin iki yüz elli odun toplayacağız. Bir saat sonra görüşmek üzere. Evet, son on dakikamızın içine girdik. Son enerji potumu da kullandım. otuz enerji yeniliyor. on dakikada bir kullanılabilir olduğu için altı tane alıyorum genelde üstüme. yirmi tane aldım bu sefer. Çünkü A F K bu topladıklarımı işlerken A F K iken de basıyorum ki enerjim de olsun. Bir daha toplamaya çıkayım. Enerji potlarının mantığı da bu şekilde çalışıyor zaten. Şimdi hemen otuz enerjimizle beraber toplayalım. Ee, yetmiş dakika falan oldu şu an. Tam bir saatten birazcık fazla sürüyor zaten bitirmem. Çok azıcık ama. Çok, çok ucundan azıcık. Şu an yüz yirmi bir kadim ruh tozu oldu. Daha yirmi beş enerjimiz var. Seri seri topluyorum. <clears throat> Direkt hasılat kısmından da başlayabilirdim ama e, <laughs> videonun sekiz dakika olması lazım. E, malumunuz para kazanma açık olması için. İsterseniz burayı direkt hasılata geçerek atlayabilirsiniz. E, son otuz enerjiyi beraber toplayalım dedim. Hasılat kısmında ben yine matematik hatası yaparım. Video uzar mı ya? O kısım da var. Yok ya, bu sefer direkt markete satıldığı için herhalde öküz değilimdir. Yanlış hesaplamam sanırım. Neyse, o zaman ben sizi <laughs> bekletmeyeyim. <clears throat> Yanlış filan hesaplarım, bir şeyler olur. Ama yirmi de enerji kaldı. Bilemedim. Kararsızlık. Neyse, ben de uzayacak gibi burası. Ben direkt hiç zamanınızı çalmayayım. Şehre gidince, enerji bitince videoya devam ederiz. Enerjimiz bitti. Karakter koşarken de ee, ay çıkmış lan kadim ruh tozu. Ufak bilgi vereyim. E, Masteries ne işe yarar toplanmada? Ondan bahsedelim birazcık. Mesela şu an dokuz yüz altmış Masters'te sıvı toplayıcılığa bakıyoruz. Bu top Masters'ı toplama yapınca işte belli değerler var burada. Bu şanslarda işte ona göre kadim ruh tozu ya da malzeme alıyoruz. Ya da işte sert keskin atıyorum. Ama bakın bin iki yüz elli bin iki yüz altmışa çıktığında bak şans ne kadar değişiyor. Aradaki puan farkları ne kadar değişiyor. Yani burayı ne kadar arttırabilirsek o kadar fazla kazanç sağlıyoruz. Bunu ek bilgi olarak koyalım videomuza. Enerji yenilenmiş. Yolda giderken yenilendikçe toplamaya devam ediyorum. Durdurmak yok. Para para para.
dört enerji dört enerjidir. Neyse şehre gidince görüşürüz. Evet, şehrimize geldik. Şimdi bu partta benim her şeyi yanlış hesaplayıp beyninizi yakacağım part. Hemen üstümüzdekileri bırakıyoruz. Bunlar, bunları hesaplamıyorum. Kadim ruh tozundan çıkan kaprasları ve kütüklerle e, geliri hesaplıyorum. Bunları çünkü işleyip şeye çeviriyoruz. Sandığa çevirdiğimiz için, ticaret için lazım oldukları için bunlar şimdi işimize yaramıyor. Hemen envanterimizden on beş sert almışız, altı keskin almışız, iki kara kristal almışız. Bunu yanlışla toplamışımdır kesin. Bunları hemen satalım mevcut şeylerimizi. Ben de o sırada şeyleri edeceğim. dört K'ya, dört buçuk K'ya yakın kütük toplamışız. kırk üç emimiz buradan geliyor. Vergiyle beraber otuz yedi M. Ee, dur bir dakika. Shit. otuz yedi diyelim buraya. Buraya önceki toplamadan kalmış. Bunları satayım. Bunun üstüne hesaplarız. Şöyle ben bunları koyayım. Bunlar direkt satışlarına verelim. Buradan hesaplarız otuz yedi üstüne. Ee, kaprasları eritmeye başlayayım. Bitince görüşürüz. Evet. Kapras birazcık düşündüğümün altında kaldı. Genelde kırk, otuz, elli arası alıyorum kaprası bu toplam sürecinde. otuz yedi aldık. Kapras birazcık az geldi. Zaten fiyatı da düşüyor. Üzgünüz bu bakımdan. Kalbimizi kırık. Hemen kaprasımızı da koyalım. Direkt satış fiyatı varsa uyguna. Bırakayım ne kadar fark ediyor. Ee, seksen M üç M. Hmm, ama videoda olduğum için satacağım. Siz olun bu fiyatlara satmayın bakın. üç M için ne kadar uğraşıyoruz. Ben direkt video kolay hesaplansın diye. Ee, otuz yedi M demiştik değil mi? kırk üç, ee, yüz üç, yüz on dört, yüz yirmi bir düz hesaplıyorum. yüz yirmi iki M. bir saat on dakikada yaklaşık yüz yirmi iki M kazandık. Bir de şu peri tozları çıkıyor. yüz yirmi iki M'in yanı sıra hemen bunları da gidip üstümü tamir ettireyim. Dükkana satarsak bir dakika tam çıksın, yanlış hesaplarım hesaplarım. Şunu depoya at. yüz yirmi iki M dedik. yüz yirmi beş M düz atalım küsuratına. yüz yirmi beş M para kazandık. Yaklaşık yetmiş dakika gibi bir sürede. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Video sekiz dakikaya geçmediyse belki kısa bir grind videosu bir şey koyabilirim sonra. Yani o kısmı atlarsanız teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Afiyetle kalın. Bay bay. Bu kısım videomuz bitmiştir. Bu kısımdan sonrası boş işleme videosu olacaktır. iki dakika boyunca. Video sekiz dakikaya tamamlansın diye. O zaman görüşürüz. Umarım alınmazsınız.